Herkese merhabalar, ben Sertaç Yay. Beni tanımayanlar için kendimi kısacık tanıtayım. Ben Almanya'ya göç ve Almanya'da yaşam hikayelerimi anlattığım videolar çekiyorum. Şu an Almanya'dan bahsedecek olsam da aslında Türkiye'deyim. Türkiye'deyken de sizin için içerik üretmeye devam etmek istiyorum. Bugün önemli konulardan bir tanesini konuşacağız. Almanya'ya gittiğinizde yapmanız gerekenler. Herkese sorduğu şeylerden bir tanesi de bu. Almanya'ya gittiğimizde hemen halletmemiz gereken, ilk üç ayda, ilk altı ayda halletmemiz gereken şeyler ne diye soruyorlar insanlar. Bunu hemen bu videoda sizlerle beraber tartışmak istiyorum. Elimde yirmi beş tane madde var. Bunların hepsini Almanya'ya gittiğinizde tamamlamanız gerekiyor. Şu an sizlere Balıkesir Altınoluk'tan sesleniyorum. Hava çok güneşli olduğu için de güneş gözlüğü aparatımı takacağım. Şöyle bir alet var. Ve artık güneş gözlüğüyle konuşacağım. Şimdi bugünün konusu Almanya'ya gittiğinizde yapmanız gereken şeyler. İnternette bir sürü liste bulabilirsiniz ama bu bugünkü liste, benim listem, diğer listelerin hepsinin tamamını kapsayan bir liste. Yani başka bir listeye bakmanıza kesinlikle gerek yok. Bugünkü videonun içeriğinde hem teknik olarak halletmemiz gereken şeyler, yani bürokratik işlerde, hem de aslında kimsenin size söylemediği sosyal olarak halletmeniz gereken şeylerden bahsedeceğim. Diyelim ki benimki gibi bir hikayeniz var. Almanya'dan bir iş teklifi aldınız, imzanızı attınız, uçağa atladınız ve Almanya'ya gidiyorsunuz. Yapmanız gereken ilk şey tabii ki geçici evinizi halletmek. Geçici ev diyorum çünkü kimse daha gider gitmez kalıcı evini bulamıyor. O yüzden Airbnb'den falan ya da expat evlerinden bir tanesini kiralayıp bir iki aylığına geçici bir şekilde bir evde kalmanız gerekiyor. Özellikle benim gibi Berlin'e göç ediyorsanız gerçekten bir housing problem var. Yani kiralık ev bulmak çok zor. Siz de bir iki aylığına aslında geçici evde kalmak zorunda kalacaksınız. Geçici evinizi bulduktan sonra yapmanız gereken en önemli şey adres registration'ı, adres kaydınızı, ikametgahınızı hemen halletmeniz gerekiyor. Çünkü adres bildirimi yapmadan bazı işleri yapamıyorsunuz. Bu önemli bir dependency olduğu için herkes zaten bütün videolarda bundan bahsediyor. Anmeldung'unuzu, yani adres kaydınızı bir önce yapmanız gerekiyor. Hemen halletmeniz gereken diğer işlerden bir tanesi de tabii ki bir Alman telefon hattına sahip olmanız gerekiyor. Hem banka hesabı açmak için, diğer uygulamalarda hesap açmak için de bu telefon numarası çok kritik olacak. Türk numarasıyla WhatsApp'tan konuşarak bir yere kadar idare edebilirsiniz. Sonrasında gerçekten bir Alman hattına ihtiyacınız var. Bunun için Check yirmi dörde bakabilirsiniz. Oradan hesaplı bir hat Başvurusunda bulunabilirsiniz. Ya da marketlerde, bu bakkallarda, Sparkasse dedikleri marketlerde ucuza satılan prepaid kartlar var. Hemen onlardan on euro, yirmi euro alıp telefonunuza takıp bir Alman hattına geçici olarak sahip olabilirsiniz. Ya dediğim gibi Check yirmi dörde bakıp oradan en uygun tarifeyi seçip kendinize uygun tarifeyle bir Alman hattını açabilirsiniz. Şimdi telefon hattını da hallettikten sonra gelelim önemli bir kaleme, o da banka hesabı açma işini. Almanya'da hem Türkiye'deki gibi geleneksel bankalar var. Bir de Neobank dediğimiz hesap açmanın çok kolay olduğu yenilikçi bankalar var. Türkiye'deki Enpara gibi aslında hiç şubeye gitmeye gerek kalmadan hesap açabileceğiniz bankalar var. Onlardan iki tanesi ben söyleyeyim size. N yirmi altı en popüler bankalardan bir tanesi ama en eskilerden. Yani en eski neobanklarda. Ben size hiçbir YouTuber'ın söylemeyeceği bir banka daha söyleyeyim. Vivid. Evet, yanlış duymadınız. Vivid Money de Almanya'daki güzel, yenilikçi elektronik bankacılıklardan bir tanesi. Kendisi aynı zamanda benim rakibim belli açılardan. Ama yaptıkları işi çok beğeniyorum. Vivid muhteşem bir sadakat programına sahip. Her yaptığınız alışverişte mutlaka bir cashback kazanıyorsunuz. yüzde üçe yüzde ona varan indirimler, yüzde on beşe varan bonuslar kazanabilirsiniz. Vivid'den de hesap açmak çok kolay. Pasaportunuz ve cep telefonunuzla hesap açabiliyorsunuz. Şimdi diğer dertlerinizden bir tanesi de Türkiye'deki paranızı Almanya'ya sokmak olacağını düşünüyorum. En azından bizim böyle bir derdimiz vardı. İlk başlarda maaşınızın olmayacağını düşünürsek cebinizde bir parayla gitmek isteyeceksiniz ve bu cebinizdeki parayı da belki de gerçekten cebinizde taşımak istemiyorsunuz. İşte o zaman TransferGo veya TransferWise'la Türkiye'deki paranızı Almanya'ya sokabilirsiniz. Hem de bu geleneksel para transferlerinden oldukça daha ucuz bir fiyata. Halletmeniz gereken önemli işlerden bir tanesi de sağlık sigortanızı başlatmanız gerekiyor. Hemen işe başladığınız zaman da ben Public Insurance kullanıyorum. Yani benim devlet destekli bir sigortam var. Kendisi T K, popüler olanlardan bir tanesi. Çok memnunuz. Sağlık sigortasını da hallettikten sonra Almanya'da göreceksiniz ki herkes her şeye sigorta yapmayı çok seviyor. Sizin de yaptırmanız gereken önemli sigortalardan bir tanesi de sorumluluk sigortası, liability insurance. Yani birisine yanlışlıkla bir şey yaptığınızda, örneğin koşuyorsunuz diyelim, koşarken de telefonunu elinde tutan birisine çarptınız ve o telefonunu düşürdü. İşte bu buradaki hasarı kapsamak için bir sigorta yaptırabilirsiniz. Ya da bisikletinizle gidiyorsunuz. Bisikletinizle giderken bir kişiye çarptınız. Yanlışlıkla Bacağını kırdı. O kişi size dava açtı. Davayı kazandı. Dava masraflarını yine bu liability insurance'la karşılayabilirsiniz. Gelelim önemli diğer bir konuya. O da kalıcı evinizi bulmak. Kalıcı evinizi nasıl bulacağınızla ilgili başka bir video çektim. Onu şuraya bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Ama temelde Immobilien Scout yirmi dörtten aslında herkes ev bulmaya çalışıyor. Bunun dışında şunu da yapabilirsiniz. Facebook gruplarına dahil olabilirsiniz. WhatsApp gruplarına dahil olabilirsiniz. Türk komünitelerine girip oradaki emlakçıları bulmaya çalışıp oradan da ev bulmaya çalışabilirsiniz. Farklı farklı yöntemler var. O yöntemlerin hepsini zaten o videoda anlattım. Biraz önce söylediğim gibi adres kaydınızı yaptırdıktan sonra sizin evinize postayla vergi numaranız gelecek. Vergi numaranızı da kullanarak sizin bağlı olduğunuz vergi dairesine hemen acil bir şekilde başvurup vergi sınıfınızı ayarlamanız gerekiyor. Evliyseniz, eşiniz çalışmıyorsa, eşiniz çalışıyorsa, eşiniz daha az kazanıyorsa, eşiniz daha fazla kazanıyorsa ona göre vergi sınıfınızı doğru bir şekilde ayarlamanız gerekiyor. Aslında sıralama olarak önceden yapmanız gereken bir şeyi şimdi biraz ortalarda söylüyorum ama aklıma şimdi geldi. O da şu ki internetinizi hazır hale getirmeniz gerekiyor bulunduğunuz evde. Eğer ki zaten geçici evdeyseniz bir internet vardır. Kalıcı eve geçtiyseniz kendinize ait bir internet anlaşması yapmanız gerekiyor. Benim oturduğum evin sadece Vodafone'la anlaşması vardı. Ben de Vodafone yetkilisiyle görüşüp istediğim paket seçip Vodafone'da bir internet sözleşmesi yaptım. Ev faturaları ile ilgili halletmeniz gereken ikinci şey de elektrik anlaşması. Aslında Almanya'daki her evin temelde anlaşması Vattenfall'la. Doğru okuyor muyum bilmiyorum. Almanca böyle okunup okunmadığını da bilmiyorum. Ama bu Almanya'nın temel elektrik sağlayıcısı. Siz elektrik sağlayıcınızı değiştirmediğiniz sürece bu şirketle anlaşmalı olacaksınız ve bu şirkete para ödüyor olacaksınız. Benimki E V Einfach diye bir şirket. Bunu da doğru okuduğuma emin değilim. Bunlar çok ucuzdu. Ben bunlara geçtim. Bir de bunları tercih etmenin temel bir sebebi de hiçbir kağıt işi yapmadan bu elektrik servis sağlayıcısından faydalanmayı becerdim. Online onboarding'i var. İnternetten giriyorsunuz, bilgilerinizi dolduruyorsunuz, adresinizi seçiyorsunuz, paketinizi seçiyorsunuz, ne kadar elektrik harcayacağınızı söylüyorsunuz. Size hemen bir online contract yapıyor. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok. Size zaten fatura gelmeye başlıyor. Hatta kredi kartı bilgilerinizi ya da I B A N bilgilerini paylaşıyorsunuz. Oradan otomatik tahsilata bile başlıyorlar. Unutmadan hatırlatmak istiyorum. Geçici evinizden kalıcı evinize geçtiğinizde yeniden adres kaydı yaptırmak zorundasınız. Hatta on dört gün içerisinde yaptırmazsanız bir para cezası olduğunu bile söylüyorlar.
Şu ana kadar bayağı bir şey kapsadık. Ben şimdi internette de bulamayacağınız aslında benim tecrübe edindiğim bazı detaylardan da bahsetmek istiyorum. Bunları da bence Almanya'ya gittiğinizde bir an önce yapın. Çünkü hayat kalitenizi çok arttıracak. Birincisi bir aylık abonmanlık yapmak. Ne diyorlar buna? Siz Türkler ne diyorsunuz? Aylık ulaşım bileti almak. Bu oldukça uyguna geliyor. Her seferinde otobüs bileti ya da metro bileti almak daha pahalıya geliyor. Becerebiliyorsanız aylık bir ulaşım bileti alın. Oldukça tasarruf edersiniz. İkinci önerebileceğim şey de eğer toplu ulaşımdan uzak kalmak istiyorsanız mutlaka bir bisiklet alın. Almanya'da göreceksiniz ki insanlar her yere bisikletle gitmeye çalışıyor. Genelde de dağ tepe olmadığı için, her yer düzlük olduğu için bisikletle bir yerlere ulaşmak kolay. Benim tavsiye edebileceğim yerler Decathlon ve Amazon. Aslında buralardan çok uygun fiyatlı bisikletler bulabilirsiniz. Fakat biraz daha kaliteli bir bisiklet istiyorsanız Stadler'e bakmanızı tavsiye ederim. Derseniz ki beni bisiklet de kesmez, o zaman araba istiyorsanız eğer Mobil D'ye ya da Autoscout yirmi dörde bakarak kendinize uygun fiyatlı bir araba seçebilirsiniz. Ben zaten Almanya araba fiyatlarından şu videoda bahsetmiştim. Onu izleyerek kabaca fiyatlar hakkında da bilgi edinebilirsiniz. Tabi becerebiliyorsanız Almanya'ya gitmeden önce Almanca öğrenmenizi tavsiye ederim. Benim böyle bir fırsatım olmamıştı. Yaptığım işin gereği de Almanca bilmeme gerek yoktu. Bu sebeple Almanca öğrenmeye Almanya'ya gittikten sonra başladım. Duolingo hayatımı kurtardı. Şu anda iki uygulamayla Almanca öğrenmeye devam ediyorum. Bir tanesi Duolingo, diğeri de Babbel. Babbel biraz daha ücretli bir uygulama. Çocuklular için de şunu söylemek istiyorum. Eğer bir çocuğunuz varsa, eşiniz hamileyse, bir baba adayı ya da anne adayıysanız mutlaka ve mutlaka Kita başvurunuzu, yani kreş başvurunuzu yapın. Çünkü hangi şehirde olursanız olun sıra var. O sıraya bir an önce girmeniz lazım. Bir sonraki halletmeniz gereken tabii ki önemli bir işte kalıcı oturum izniniz için randevu almak. Bir danışmanlık şirketiyle çalışıyorsanız onlar zaten bunu halledecektir. Ama bunu nasıl halledeceğinizi bilmiyorsanız internette bir sürü video var bununla ilgili. Türkiye'den Almanya'ya eşyalarınızı taşıyabilirsiniz veya sıfırdan Almanya'da bir düzen kurup eşya satın alabilirsiniz. Bununla ilgili zaten bir video çektim. Eşyaları taşımak mı yoksa Almanya'dan sıfırdan eşya satın almak mı? O videoya göre karar verebilirsiniz. Bir sonraki hatırlatmam da şunun üzerine olacak. Bir evcil hayvanınız varsa ve o Türkiye'de sizi bekliyorsa onu Türkiye'den Almanya'ya getirmek isteyebilirsiniz. Nasıl getireceğinizi bilmiyorsanız yine yukarıda linkini bıraktığım videodan izleyip Türkiye'den Almanya'ya evcil hayvanınızı getirebilirsiniz. Son birkaç madde kaldı hatırlatmak istediğim. Bunlardan bir tanesi şu ki Facebook gruplarına dahil olun. Göreceksiniz Almanya'da yaşayan Türklerin ya da Almanya'da yaşayan ekspatların, çalışanların Facebook'ta hala aktif bir şekilde grupları var. O gruplara dahil olmak isteyebilirsiniz. Sizin için çok enteresan bir maddem daha var. O da acil telefon numaralarını bir an önce öğrenmek. Ben size şimdiden söyleyeyim. Polis yüz on, Ambulans ve itfaiye yüz on iki, aynı Türkiye'de olduğu gibi. Bunları şimdi öğrenin ve aklınıza kazıyın. Almanya'ya hızlı adapte olmak için bir an önce öğrenmeniz gereken şeylerden bir tanesi de çevre kuralları ve komşuluk kuralları diyebilirim. yirmi iki ile altı arasında kesinlikle gürültü yapmamız gerekiyor. Bu konuda çok hassaslar. Diğer bir konu da acil bir şekilde geri dönüşüme duyarlı bir çöp atma alışkanlığınızın olması gerekiyor. Yani plastikleri, metalleri, kağıtları ya da bio, organik çöplerinizi ayırmayı öğrenmeniz gerekiyor. Benim son iki tavsiyem daha var. Bu da şu. Birincisi, apartmanda yaşıyorsanız ya da apartmanda yaşamıyorsanız da geçerli bu. Komşularınızla tanışın. Çünkü onlara ihtiyacınız olabilir. Göreceksiniz aynı Türkiye'de olduğu gibi komşuluk ilişkileri var. Komşu komşunun külüne muhtaçtır durumları oluyor. O yüzden de komşunuzla tanışın ve onlara kendinizi tanıtın. Son olarak söylemek istediğim şey de şu. Evinizden çıkın, yürüyün. Yürüyüş mesafenizde neler var araştırın. Bakkal, market, manav, kasap, bisikletçi, tamirci, kuaför, dövmeci, parklar, bunlar nelerde öğrenin. Yürüyüş mesafenizdeki yerleri keşfedip tadını çıkartın. Bundan sonra en azından sadece Google Maps'e bakarak değil, kendi çevrenizi, mahallenizi tanı-, tanıyarak da oradaki hayatınızı yaşayabilirsiniz. İşte bugün size söylemek istediklerim bu kadar. Umarım yeterince kapsamlı bir içerik olmuştur. Herkesin merak ettiği, abi Almanya'ya gidince yapmamız gereken ilk şeyler nelerdir sorusunu umarım yeterince detaylı cevaplayabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.